Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. DGS 2006 75 77. Şöyle okuyalım ilk önce. Katılımcıların evet ya da hayır biçiminde yanıtladığı 5 sorulu bir ankette Aylin, Barış, Cemil, Demir ve Ercan adlı kişilerin yanıtlarıyla ilgili şunlar bilinmektedir. Neler varmış? Evet veya hayır. İki seçenek. Kimlerin? Aylin, Barış, Cemil, Demir ve Ercan'ın. Aylin, Barış, Cemil, Demir ve Ercan. İki soruyu evet şöyle iki şeklinde farklı şekilde cevabı var. Evet ya da hayır şeklinde. Herkes her soruyu yanıtlamıştır. Evet, herkes her soruyu yanıtlamıştır. Demek ki herkes her soruya evet ya da hayır cevabını vermiş. Aylin 3 tanesi art arda olmak üzere 4 soruya hayır yanıtını vermiştir. Şimdi Aylin diyorum. Şuraya aşağıya. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane böyle soru var. Bu sorulara yani Aylin, Barış, Cemil, Demir bu sorulara cevap vermiş. Aylin şöyle cevap vermiş. Barış şu şekilde cevap verecek. Cemil onları şimdi nasıl cevap vereceğini şekillendirmeye çalışıyorum. Çok dikkat etmem lazım. Aylin her soruyu Aylin 3 tanesi art arda olmak üzere 4 soruya hayır yanıtını vermiştir. Şimdi Aylin 1, 2, 3. 3 tanesi art arda olmak üzere 3 soruya hayır yanıtını vermiştir. Evet. Demek ki 3 tanesi art arda olmak üzere Aylin. Şöyle Aylin diyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yani her soruya ne yapmış şurası diyelim ki Aylin. 3'ü peş peşe olmak üzere her soruya hayır yanıtını vermiştir diyorum. Yani şöyle bir şey. Aylin 3 soru peş peşe, şurada da dedim. 1, 2, 3 peş peşe hayır yanıtını vermiş. Şimdi bu en başta olursa ondan sonra yani şu hayırlar peş peşe birinci sorudan 1, 2, 3, 4, 5 ilk 3 soru hayır olursa 4 evet olmak zorunda. Çünkü arda arda 4 olmayacak. Eğer son 3 soru, yani son 3 soru nedir? 3, 4, 5 eğer hayır olursa, o zaman şöyle olacak. E bu tarafa gelecek. Yani E ikinci cevap E olacak. Birinci cevap hayır olacak. Çünkü H'ler yan yana gelmemesi gerekiyor. Yani ya bu şekilde olacak şöyle Ya da diğer şekilde olacak yani. Eğer ortaya gelse, yani 2, 3, 4'e gelse Aylin 2, 3, 4'e gelse o zaman nasıl olacak? 2, 3, 4'e gelse buraya evet gelecek, buraya da evet gelecek, diğer taraflara evet gelecek yani. Ama diyor ki 4 soruya hayır yanıtını vermiştir diyor. Bakınız iyi anlayın. 4 soru 3'ü peş peşe olmak üzere. Buraya evet verse buraya hayır olacak. Olmaz. Buraya evet, buraya evet verse buraya hayır verecek. Sağ tarafa evet verecek. Yani 5. soruya evet verecek veya da hayır verecek. Dolayısıyla olmuyor. Yani şu 2, 3, 4'e bunlar bu söylediği, ifade etmiş olduğu duruma göre gelmezler. 2'ye geçelim. Diğer şeye. Barış iki tanesi art arda olmak üzere 3 soruya E yanıtını vermiştir. Yani şurada Aylin dedim, peş peşe olacak bu. Yani ya 1, 2, 3 olacak ya 3, 4, 5 olacak. 2, 3, 4 bu hayırlar buralara gelemez. Çünkü 4 tane hayır olacağı için ya buradan ya 1 ya da 5'in bir tanesi hayır olacağı için 4 tanesi ne oluyor? Yan yana gelmiş, 4 tane hayır yan yana gelmiş oluyor. Dolayısıyla olmaz. Yani 2, 3, 4'te hayır koyamam. Ama bir soruyu okuyalım bakalım. Şimdi ilk aşamada böyle düşünüyorum. Ben sorunun gidişatını bilmediğim için her bana bilgi verildiğinde o bilgileri hemen değerlendiriyorum. Onu ifade etmek için. Barış dedik oraya. Aylin ve Ercan Barış iki tanesi art arda olmak üzere. Şimdi Barış'a geldim. Şurada Barış'ın neymiş? İki tanesi art arda olmak üzere 3 soruya evet yanıtını vermiş. Barış 3 soruya, Barış ikinci ama iki tanesi art arda olacak. 3 soruya nedir? Evet yanıtını vermiş. İkisi art arda olacak. Şu arada hayır olacak. Şu diğer tarafta hayır olacak. Yani arada hayır olacak. Şurada evet olacak. Yani 5 sorunun ikisi, yani 1 2'ye gelse 3 hayır. 2 3'e gelse ama 2 3'e gelse ya burada bu tarafta evet olmaması gerekiyor yani. Burada olması gerekiyor. Ona göre şekillen. Şimdi bakalım. Devam edelim. Devam edelim bakalım sorulara. Barış, yani şöyle bir şekillendirme yaptım Barış'la ilgili. Barış ne dedik? İki tanesi art arda olmak üzere 3 soruya E yanıtını vermiştir dedik. Şu notumu aldım. Aylin ve Ercan ikinci soruya hayır yanıtını vermiştir. Bak, Aylin'le ilgili yeni bir açıklama var burada. Ben öyle birinci soruda şöyle yani olasılıklar yaptım. Şöyle olabilir, böyle olabilir dedim. Ama bana Aylin ve Ercan ikinci soruya hayır yanıtını vermiş. Hemen bakınız onu siyahla yapıyorum.
Ya da şurada. Aylin'e ne dedim? İkinci soruya hayır yanıtını verdim. Sonra Ercan diyor. Ercan'a da hayır yanıtını verdim ikinci soruya. Bak siyahla verdim ikisinde. Aylin ve Ercan ikinci soruya hayır yanıtını vermiş. Hemen notumu aldım buraya. Ercan ikinci soruya, Aylin de ikinci soruya hayır yanıtını vermiş. Dolayısıyla ben şurası hayır olduğu için yeni bir düzenlemeye gitmek durumundayım. Burası hayır. Hayırsa 3 tane hayır peş peşe olacak diye bakınız. 3 tane hayır peş peşe olacak diye şurada. Ben burada eğer şu birinci hayır olsa, şu ikincideki hayır birinci hayır olsa 1, 2, 3 tane hayır olmuş oluyor ama bir soruları bir okuyayım, ondan sonra değerlendireceğim. Yine okumaya devam edeyim. Barış, Cemil ve Demir dördüncü soruya hayır yanıtı vermiştir. Barış, Cemil ve Demir dördüncü soruya hayır yanıtı vermiştir. Bakın dördüncü soru burada. Barış, Cemil ve Demir. Bak yuvarlak içerisinde aldım. Dördüncü soruya bunlar hayır yanıtlarını vermişlerdir. Bak. Evet. Barış, Cemil ve Demir. Dördüncü soru hayır yanıtı vermişler. Tamam. Demir her soruya bir öncekinden farklı yanıt vermiştir. Şimdi Demir'e gidiyorum. Demir nereden tutuyorum ben bu ipi? Bu ipi ben Demir'in dördüncü soruya vermiş olduğu hayır yanıtından tutuyorum. Çünkü yumağın ucu, ipin ucu, yumaktaki ipin ucu burada. Onu tutuyorum, hemen o kazağın o iplerini sökeceğim. Hayır yanıtını vermiş değil mi? O zaman bir önceki ne diyor? Demir her soruya bir öncekinden farklı yanıt vermiş. Yani bir hayır olabilmesi için üçüncü soruya evet. İkinci soruya hayır. Birinci soruya evet. Buraya da evet vermesi lazım. Ben Demir'in hangi sorulara, kaçıncı soruya ne yanıt verdiğini artık buldum. Bakınız Demir belli. Cemil tüm sorulara aynı yanıtı vermiştir. Cemil nerede? Cemil burada. Cemil'in ben dördüncü soruya ne yanıt vermiş demişti burada. Barış, Cemil ve Demir. Cemil dördüncü soruya hayır yanıtı. Dördüncü soruya hayır yanıtını vermişse Cemil bütün sorulara demek ki hayır yanıtını vermiş. Onun ardından burada tamam. Bakınız şimdi Cemil ve Demir'in hangi sorulara ne yanıt verdiğini kesin olarak biliyorum. Nereye geldi? Ercan iki soruya Cemil'den farklı yanıt vermiştir. Ercan iki soruya Demir'den farklı yanıt vermiştir. Şimdi Ercan burada bir soruya zaten aynı yanıt vermiş. İki soruya da farklı yanıt vermiştir. Yani evet Ercan iki soruya farklı. Burası hayır olabilir. Yani bununla ilgili bir olasılık yapabilirim. Bakalım bununla ilgili bana bir şey verir mi? Evet, bir olasılık yapabilirim. Aldatmacı da olabilir. Bakalım. Şimdi devam edelim.
Burada Cemil ve Demir belli. Ercan'ın hakkında iki soruya Cemil'den farklı yanıt vermiştir notunu aldım, burada dursun. Eğer önüme bir şey çıkarsa ona göre değerlendireceğim o soruyla ilgili. Ama şu Aylin'e geliyorum ben şimdi. Aylin ne diyor? İki soruya Aylin, 3 soruya peş peşe hayır yanıtını vermiş ama toplam 4 soruya hayır yanıtını vermiş. Şu 2'den ben başlıyorum. Eğer 2, 3 ve 4'e, yani şöyle 2, 3 ve 4'e hayır yanıtını verse. Evet. Şurada 2, 3 ve 4'e diyelim ki şuraya hayır yanıtını verse. Şöyle. Bakınız. 2 hayır, hayır. 2, 3, 4'e hayır yanıtını verse buraya. Değil mi? Şimdi ne oldu? 1, 2, 3 tane. Şunu şöyle yerleştirdim. Şu birinci hayır desem buna. ikinci, üçüncü. Buraya bir tane daha hayır lazım değil mi bana? Ya bu hayırı buraya koyacağım. Bakınız. Ya diğer hayırı şöyle renk değiştirerek yapabilirsem. Renk değişmiyor. Tamam. O zaman ya bu hayırı yukarıya koyacağım. Bakınız dördüncü hayırı yukarıya koyacağım. Veyahut da aşağıya koyacağım. O zaman buraya evet olacak değil mi? Burası evet olacak. Çünkü 4 tane hayır olacak. Veyahut da bu hayırı alıp buraya koyacağım. Evet'i buraya koyacağım. O zaman 1, 2, 3, 4 veyahut da aşağıdan sayarsam 1, 2, 3, 4 tane hayır olmuş olacak. Dolayısıyla ben böyle bu hayırı ikinci sırada yapamam. Anlaşıldı mı? Şu 3 hayırın 3 hayırı peş peşe ilki şu birinci hayırı şu ilk sıradan başlatamam. Hemen onu ne yapıyorum ben? Evet. Onu farklı şekilde onu siliyorum. Demek ki oradan başlatamam. Tamam. Şimdi onu ben ilk sıradan başlatmam lazım. Çünkü arada nedir? Arada bir farklılık olması lazım. Arada bir farklı peş peşe olması lazım. O zaman birinci sıradan başlatıyorum. Evet. Hayır pardon. Hayır. Hayırı. Yani şu 1, 2, 3'ü ilk 3'e koyuyorum. Çünkü ondan sonra bir evet gelmesi lazım ki evet arayı kesmesi lazım. Peş peşe hayırlar olmaması gerekiyor. Ve sonra da hayır geldi. Böyle yaptım. Yani şuraya bakın. Aylin hayır, hayır, hayır demiş. Ondan sonra evet diyecek. Ondan sonra hayır diyecek. Toplam 4 tane hayır diyor. Dolayısıyla ben bunu ancak bu şekilde yerleştirebiliyorum. Başka yerleşme ihtimali yok. Şimdi Aylin'i de yerleştirdim kesin olarak. Demek ki Aylin, Cemil ve Demir'in kesin olarak sorulara hangi yanıt verdiklerini buldum. Barış'a geçiyorum. Barış da dedi ki ikisi peş peşe dedi. Şimdi eğer şurası hayırdı. 3 hayır. Bakınız. 3 hayır Barış'la ilgili 3 hayır. Şimdi şöyle bir şey.
3 tane evet olacak yani. Peş peşe evet ama 3 tane evet olacak. Peş peşe evet, 3 tane evet olacak. Arada farklılıklar olarak 3 tane evet olacak. Yani evet evet, birinci, ikinci evet derim. Arada bir boşluk bırakarım. H yazarım. Hayır derim. Ondan sonra yine hayır diyebilirim. Ondan sonra evet derim. İkinciye yazsam evet evet'i. Evet evet yazdım. Şöyle niye buralara yazabiliyorum? Niçin şuralara yazabiliyorum? Bakınız. Şöyle. Niçin şuralara yazabiliyorum? Çünkü şu dördüncü sırada ne var? Hayırlar var. Ben bu evet evet'i ya 1-2'ye ya 2-3'e yerleştirebilirim. Başka yerleştiremem. O yüzden. Yani ben bunu şu Barış'ın evet evetleri, yani evet evetlerini, iki tane evetini şurada 4, 1, 2, 3, 4 diyor ya, 4'e kadar, yani ilk 3'e yerleştirebilirim bunları. 4'te hayırlar var. 4'te ne demiş? Barış, Cemil ve Demir 4. soruya hayır. Şunlar hayır olduğu için ben buraya şu iki eveti bu tarafa aşağıya taşıyamıyorum. Buradan aşağısında yapamam zaten. Çünkü evet evet ard arda olması gerekiyor. Evet evet 1 2 olur. 3'e hayır derim. Ondan sonra hayır olacak zaten. Sonunda evet. Veyahut da çünkü 3 tane evet olacakmış toplam. 3 tane 1 2 3 tane. O yüzden buraya hayır dedim. İkinci olasılıkta hayır derim. 2'den başlatırım. Evet evet. Ondan sonra hayır. Burası da evet olmak durumunda. Burası evet olmaz. Peş peşe. Evet, peş peşe dediği için 3 tane olmayacak. Peş peşe 2 tane olacak. Buraya hayır, evet, evet, hayır, evet şeklinde yapar. Yani kısacası Barış'ta 1, 2 ya da 2, 3 şeklinde 2 tane olasılık var. Evet, evetleri koyma olasılığım bu şartları sağlayabilmesi için ben de bu şekilde iki olasılığı da yazdım. Bak buralar kesin. Aylin kesin, Cemil kesin, Demir kesin. Barış'ta 2 olasılık var. Ercan'la da ilgili notları aldım. Şimdi sorularıma geçiyorum artık. Evet. Bu bilgilere göre aşağıdakilerin hangisi kesinlikle doğrudur? Kesin doğrudur. Ercan 3. soruya E yanıtını vermiştir. Ercan 3. soruya E yanıtını vermiştir. Bilmiyorum. Yani ikinci soruya E yanıtını vermiş olabilir, olmayabilir onunla ilgili. Aylin 3. soruya E yanıtını vermiştir. Aylin 3. soruya E yanıtını vermiştir. Yanlış. Ercan 4. soruya E yanıtını vermiştir. Ercan 4. soruya, bununla da ilgili bir bilgi yok. Barış 3. soruya H yanıtını vermiştir. Barış 3. soruya H yanıtını vermiş olabilir. E yanıtını da vermiş olabilir.
Demir ikinci soruya H yanıtını vermiştir. Demir ikinci soruya H yanıtını vermiştir. Bu kesinlikle doğrudur. Bakınız. Burada. Tek şeyler bunlar. Kesin bir olan. Şimdi şuraya geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde verilen iki kişinin de birinci soruya H yanıtı verdikleri kesindir. Bakınız birinci soruya. Birinci soruya H yanıtı vermiş olan nedir? Demir, Cemil, Aylin. İşte ne diyor? İki kişinin birinci soruya diyor. Aylin'le Cemil değil mi? Aylin'le Cemil'in H yanıtını verdiği, H yanıtını verdiği bu tabloda kesindir. Aylin ve Cemil. Bu da B şıkkı. Aylin ve Cemil. Buradan görüyoruz birinci soruya H yanıtını verdikleri. Yine 77. soruya gelelim. Bu bilgilere göre evet. Bu bilgilere göre Barış ikinci, üçüncü ve beşinci sorulardan hangilerine kesinlikle E yanıtını vermiştir? Barış ikinci soruya bakınız iki olasılıkta da nedir? İki olasılıkta da Barış ikinci soruya ne yanıtını vermiş? E yanıtını vermiş değil mi? 2. Barış ikinci soruya E yanıtını vermiş. Üçüncü soruya E ya da H olabilir, kesin değil. Demek ki 2, 3, bir de 5. soru. 5. soruya da E yanıtını vermişler. Görüyor musunuz? Bak iki olasılıkta da çünkü E yanıtı var. İki olasılıkta da E yanıtı olduğu için evet. Doğru olan 2 ve 5. Nerede 2 ve 5? D şıkkı. Evet. 77'de D şıkkı. Diğerlerine çünkü iki olasılık var. Birinci olasılıkta ikinci soruya E yanıtını vermiş. Evet yanıtını. İkinci olasılıkta da evet yanıtını verdiği için her iki durumda da E yanıtını verdiği için dolayısıyla kesinlikle E yanıtını vermiş. Beşinci şeyde E yanıtını vermiş. Soruya da E yanıtını vermiş. Her iki olasılıkta da. Dolayısıyla evet 2 ve 5. sorulara evet yanıtını vermiş diyoruz.